üç Kasım iki bin ikide emekli en düşük emekli maaşını çekse, şuradaki kuyumcuya gitse, sekiz tane çeyrek altın alıyor. sekiz çeyrek altın. Bugün on bin lirayı alın, aynı kuyumcuya gidin, iki diyor teyzem, bilemedin iki buçuk çeyrek altın alıyor.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel Trabzon'daydı. En düşük emekli maaşıyla altın hesabı yaptı.
Bir emekli değil, tüm emekliler. Bir seferlik değil, her ay bir çeyrek altın değil, beş buçuk çeyrek altın kaybettiler. Kaybetmeye de devam ediyorlar. Müşerref teyze düşürdüğü altını nerede kaybettiyse orada arıyor, doğru mu? Siz de öyle yapacak mısınız? Beş buçuk çeyrek altını nerede kaybettik? Bir seçim sandığında kaybettik. Kaybettiğimizi gelen ilk seçim sandığında orada arayacağız.
Özel seçim otobüsüne bu kez iki emekliyi çıkardı, onlar konuştu.
Sokağa çıkamaz olduk ya. Bir çay on lira, bir simit on lira. Lokantaya gitme, markete gitme, peynir alma, zeytine bakma, sağa dönme, sola dönme. Ne yapacağız biz Allah'ını severseniz? Ya ne yapacağız on bin liraya, ne yapabiliriz?
Emekli vatandaş karnını bile doyuramadığını ifade etti.
Evime et, süt, yumurta, ekmek, telefon faturası, elektrik faturası hangisini ödeyeceğim? Onun için sizleri, sizleri bizi kurtarmaya davet ediyorum.